Zeynep Güneş, ziyaretçim var.
Bir çocuğu kaçırmakla kalmayıp kendisini anne dedirten, çocuğun adını değiştirten, onu manipüle eden ve en ağır cezayı hak eden Zeynep Güneş.
Beni buraya hakaret etmek için mi getirttiniz?
Hayır. Bunlar sizin hakkınızdaki ilk izlenimlerim. Ama artık böyle düşünmüyorum.
Sebep?
Buyurun. Turna bunu size yazmış. Sizi bunun için çağırttım buraya.
Kaybettiğimi düşünmüştüm.
Annemi sevmemin nedenleri. Benim annem dünyadaki en iyi anne. En güzel, en akıllı, en kibar ve en komik. O benim canım. Annem benim okumamı istiyor. Çünkü benim annem çok iyi bir insan. Ama benden sakladığı bazı şeyler var, biliyorum. İşi hakkında, paramız olduğu hakkında, her şeyin güzel olacağı hakkında, yeni bir hayat kuracağımız hakkında, mutlu olduğu hakkında, hapiste iyi olacağı hakkında ve hepsi de benim mutlu olmam için. Anne, seni çok seviyorum.
Yanılmışım. Hakkınızdaki düşüncelerim konusunda yani.
Evet. Senin yatağın burası. Sen tut şu yastığı, ben çarşafını sereyim.
Ben hallederim.
Emin misin? Bu senin için biraz zor olabilir.
Hı hı, hallederim ben.
Peki o zaman ben kapıdan çıkınca hemen tam karşıdaki odadayım. Bir şeye ihtiyacın olursa ya da gece korkarsan hemen bana seslen. Ben hemen gelirim.
Tamam.
Tamam o zaman, iyi geceler.
İyi geceler.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
Türkçe sınavı varmış bugün. Çok korkuyorum. Ya kötü not alırsam? Daha önceden de böyle söylemiştin ama yine 5 aldın.
Melekciğim, günaydın canım.
Günaydın.
Aa, yatağını mı topladın sen?
Evet.
Aferin sana. Bak, bu senin için. Hadi seni hazırlayalım da arkadaşlarına yetiş, olur mu?
Çok teşekkür ederim.
Yani haberi basmayan gazete yok. Hepsinde de Duru var.
Vay be Duru. Gazeteci olup haber yapacağına haberin kendisi oldun.
Ya kaç kere özür dileyeceğim daha? Hala niye benim üzerime geliyorsunuz?
Aa, üstüne gelmiyoruz kızım. Gamze. Ama güzel çıkmış ha.
Anne ya.
Hadi ben geç kalıyorum. Hadi çıkıyorum.
Tamam.
Gelin bakayım yanıma. Kalk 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 kalk. Çabuk. Gel buraya. Gel buraya. Oh. Hep yüzünüz gülsün böyle. Bu zor günleri atlatacağız. Moral bozmak yok. Anlaştık mı? <laughs> Hadi gidiyorum ben.
Görüşürüz. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Bence sen Sarp'la evlen. Evinin kadını ol ha. En güzeli bak. Gel gel kuzum benim. Her şey geçecek. Tamam.
Medya seni bencilce nedenlerden dolayı sadece çocuk kaçıran bir kadın olarak görüyor.
İnsanların ne düşündüğü umurumda değil. Turna, o nerede şimdi?
Turna görüşe geldikten sonra annesini karakolda sorguya çekmişler.
O kadına geri mi verdiler Turna'yı?
Hayır canım, hayır. Ama şüpheler giderilinceye kadar çocuk esirgemeye yollamışlar.
İyi. Orası daha emniyetli. Annesinin yanında olmasından daha iyi.
Alışabilmiş midir acaba oraya? Hı? Yemekleri falan sevmiş midir?
Zeynep hala neler düşünüyorsun? Hem artık Turna değil o. Melek.
İpe takılan kedi taklidi yapsın. Hadi. 1, 2, 3.
Turna Güneş yok artık. O artık yeniden Melek Akçay oldu.
Melek takıldı, melek takıldı, melek takıldı, melek takıldı. Tamam, tamam, durun, tamam. Miau, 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 miau.
Buradan çıktıktan sonra <clears throat> onu geri alabilecek miyim?
Bu imkansız. Ama eğer suçsuz bulunursan görüşmeye izin verebilirler.
Anne onun ne kadar acı çektiğini biliyorsun. Yani şahitler var. Bandırma'da Sezgin öğretmen var, komşular var. Onları çağıralım.
Onun eziyet çektiğini kanıtlayabiliriz ama bu senin o çocuğu kaçırdığın gerçeğini değiştirmiyor Zeynep'ciğim. Benim bir planım var. Ama sen de mahkemede ben onun annesiyim falan demeyeceksin. Sadece Melek Akçay'a yardım etmek istediğini söyleyeceksin. O zaman belki seni buradan çıkarabilirim.
Ben de buradan çıkmak istiyorum. Buradayken Turna'ya bir faydam dokunmaz.
Hah, işte böyle. Bunun için uğraşacağız. Ha?
Yani Zeynep ne zaman mahkemeye çıkacak?
Yakında.
Yakında. Ben de mahkemede bildiklerimi söyleyeceğim.
Savunma avukatının sizi tanık olarak çağıracağını sanmıyorum. Sabıkanızdan dolayı. Eğer bu ortaya çıkacak olursa davanızı etkileyebilir. O yüzden de hiçbir şey yapmasanız daha iyi olur.
Anladım. Tamam.
Polis şu an Turna'ya yapılan suistimali araştırıyor.
Bu süre zarfında da Turna çocuk esirgemede kalacak.
Turna'yı çocuk esirgemeye mi aldılar? Ah yavrum benim. Ne yapıyor peki? Aradınız mı, konuştunuz mu, bir haber alabildiniz mi?
Henüz içeriden bir bilgi alamadık.
Zeynep biliyor mu?
Biliyor.
O yalnızca onu korumaya çalıştı. Annelik yapmaya çalıştı. Mahkemede herhalde bu anlaşılır değil mi?
Zeynep Hanım Turna'ya annelik yapmaya çalışmadı. Annesi olmaya çalıştı. İşte tam olarak suçu da bu.
Anne olmayı istemek neden suç olsun ki?
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, siz de iyi görünüyorsunuz Zeynep Hanım.
İyiyim, sağ olun. Turna'dan haber alabildiniz mi? Görebildiniz mi onu?
Yok. Sadece hala çocuk esirgemede olduğunu biliyorum, o kadar. Sizin bir ihtiyacınız var mı?
Yok, sağ olun. Annem yapıyor gereğini. Tek istediğim Turna'dan haber almak. Yani onu çok merak ediyorum. İyi mi, sağlığı yerinde mi? Ne bileyim işte. Keşke ondan haber almanın bir yolu olabilse.
Bakayım, belki ben bir çaresini bulabilirim.
Konuştuğumuz gibi izin vermediğim çocuklarla görüşmeyeceksiniz.
Tabii tabii. Siz hiç merak etmeyin.
Peki, buyurun.
Taş kağıt makas oynayalım. Hayır, kim osurdu bit osurdu oynayalım. O nasıl oyun? Kim osurdu? Bit osurdu.
Melek, gelsene. Zayılıyor bak, çok komik. Geliyorum.
Neslihan Hanım, müdür hanım beni yanlış anlamış olabilir mi acaba? Yani çocukların hepsiyle değil de sadece son gelen çocukla kısacık da olsa konuşamaz mıyım?
Bu imkansız Ali Bey. Zaten son gelen çocuğun davası görülüyor şu an. Görüştüremem sizi. Kusura bakmazsanız işiniz bittiyse sizden gitmenizi rica edeceğim. Ben de idareye karşı zor durumda kalmak istemem.
Tabii tabii. Tamam. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Abla biri görürse başım yanar.
Sadece 10 dakika. Kameraların görmediği bir yerde. Bakın annesi çok zor durumda. Ve çok da merak ediyor. Eğer bize yardımcı olursanız çok memnun olacağım. Tabii sizi de çok memnun edeceğim. Turnacığım, şimdi senden isteyeceğim şeyi söylemek benim için çok zor olacak. İlerleyen yaşlarında beni suçlamandan veya bugün hatırlayıp benden nefret etmenden çok korkuyorum. Ama sana bakınca küçük bir çocuk değil de halden anlayan ya da anlayacak büyük birini görüyorum. Ve beni anlayacağına inanıyorum. Biliyorsun Zeynep hapiste. Çok yakında mahkemesi olacak. Ve benim onu kurtarmam lazım. Ama bunu tek başıma yapamam. Bana yardım eder misin?
Yardım ederim tabii.
Ha. Buraya bir pedagogla polis gelecek. Sana bazı sorular soracaklar. Eğer benim öğrettiğim cevapları verirsen Zeynep'i kurtarabiliriz. Tamam. O zaman şimdi beni çok iyi dinle, olur mu? Eğer Şule'nin sana zarar verip vermediğini sorarlarsa şöyle diyeceksin.
Annem bana zarar vermedi. Ben yalan söyledim. Yaramazlık yapınca kızmıştı. Saksıyı düşürünce kızıp bunları çöpe at demişti. Yani ben yalan söyledim.
Zeynep'e neden anne dediğini sorarlarsa?
Ben annemi kızdırmak için öyle dedim.
Annemle ilgili yalanlar söyledim ona. İstanbul'a gelmek ben istedim.
Melekciğim, biliyorsun burada sosyal hizmetlerin koruması altında güvendesin. Kimseden korkmana gerek yok. Eğer birisinden korkup yalan söylüyorsan...
Hayır, kimseden korkmuyorum. Ben doğruyu söylüyorum.
Arkadaşlar kuş.
Cahide Hanım, kızınızın avukatı olmak nasıl bir duygu? Bu konuda bir açıklama yapacak mısınız? Mahkeme süreciniz nasıl geçecek?
Lütfen, lütfen.
Açıklama yapar mısınız?
Anne. Nasılsın? Her şeyi hallettim. Bugün inşallah çıkaracağım seni buradan.
Ne demek hallettim?
Şule şikayetini geri çekecek. Senden de rica ediyorum. Turna eziyet gördü gibi şeyler söyleme sakın. Yani bunun hiçbirimize bir faydası yok.
O ne demek ya? Nasıl söyleme?
Senin önce tutuksuz yargılanmanı, sonra da beraat etmeni sağlamaya çalışıyorum.
Anne rica ederim. Ben Turna'ya olanları anlatmazsam onu onlara geri verirler.
Vermezler. Vermeyecekler. Bana güven. Ben bir şeyden şüphe etsem sana böyle şeyler söylemem. Hem Turna'nın iyiliğini ben de düşünüyorum. Turna güvendi. Çocuk esirgemedi ve orada kalacak. Biz senin bu davadan ceza almamanı sağlayabilirsek koruyucu annelik için uğraşırız sonrasında. Çocuğu yasal yollardan almaya bakarız. Turna'yı düşün.
Zeynep Güneş, gidelim.
Allah, Allah, Allah'ım affet beni. Ne yapıyorsam kızım için yapıyorum.
Aile Mahkemesi tarafından sanık Zeynep Güneş hakkında mağdur Melek Akçay'a yaklaşmama kararı verildiği görüldü. Şule Akçay, suçlamanızı geri çekmişsiniz. Bu konu hakkında söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Çocuğuma bir zarar vermedi. Şikayetimi geri çektim. Allah'ından bulsun.
Peki, oturabilirsiniz.
Efendim, müvekkilimin beraatini talep ediyorum. Bildiğiniz üzere dosyada Melek Akçay'ın pedagog eşliğinde alınmış ifadesi mevcut.
Zeynep Güneş, sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çocuğun zor durumda olduğunu düşündüm. Seyirci kalmak istemedim, yardım etmek istedim. Benim yerimde kim olsa aynısını yapardı.
Efendim, arz etmeyi unuttum. Dosyada Melek Akçay'ın ruh sağlığının bozulmadığına dair rapor da var.
Evet, okudum. Peki, oturabilirsiniz. Gereği düşünüldü. Sanığın Türk Ceza Kanunu'nun 109. maddesinin 1. fıkrası uyarınca bir yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına, suçun çocuğa karşı işlenmiş olması sebebiyle 109. maddenin 3. fıkrasının F bendi uyarınca cezanın bir katı arttırılarak 2 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına, TCK'nın 51. maddesi uyarınca daha önce sabıka kaydı olmaması nedeniyle ve yargılama süresince gösterdiği pişmanlık dolayısıyla tekrar suç işlemeyeceği kanaati uyandığından cezanın ertelenmesine, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 231. maddesi uyarınca hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına, tutukluluk şartlarının ortadan kalkması nedeniyle sanığın tahliyesine, Aile Mahkemesi kararı doğrultusunda sanık Zeynep'in mağdur Meleğe yaklaşmamasına karar verilmiştir. Serbestsiniz Zeynep Hanım.
Zeynep öğretmen. Bizden uzak dur. Benden de Melek'ten de uzak dur, tamam mı?
Ya tamam kızım, hadi gel yürü.
Sen de Turna'dan uzak dur.
Tamam yürü, millete reklam olduk lan.
Rica ederim uyuma şu kadına.
Görüşürüz abla.